Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yapmamanız gereken şeyleri size göstereceğim.
Için oyunun sonuna kadar orada bekleyin. Oyuna yeni başladıysanız ve kontrol etmiyorsanız Supercell'dan çıkan güçsüz bir Shelly'nin 15-20 Frank'i öldürecek bir kapasiteye sahip.
Bundan sonra hesabım banlayabilir. Şimdi ad değiştirme yerine gelip adınızı Supercell yapıyoruz.
Çünkü Shelly'nin ultisi her ateşlendiğinde karşıdaki rakibin mermi arkaya gitmeye başlar ve hiç vuramadan ölüyor. Yani bir tane Frank'i arda arda 5 tane ulti sıktığınızı hayal edin. O yüzden güvenliğiniz için her şeyi kontrol edin.
Böyle.
Ki bunu zaten yapıyorsunuz çünkü bu da yazılı olmayan başka bir kural. Üçüncüsü ise karakter çıkarttığınızda ekran fotoğrafı almak veya tam orada bekleyip annenizin telefonuyla karakterin çıkma anını video çekmek.
Böyleydi galiba.
Şimdi buradan elmasımızı alalım. Bir tane büyük kutu. Ah, çıkıyor mu? Çıkıyor. Çıkıyor arkadaşlar, bir dakika. Amber çıktı. Amber çıktı.
Oha!
Amber çıktı.
Ay.
Arkadaşlar Amber çıkardık. Arkadaşlar Amber çıkardık.
Sonra buradan geliyorsunuz.
Abi yemin ederim efsanevi çıktı diye her yerde paylaşıyorsun.
Bundan sonra arkadaşlar hesabım banlanabilir.
Arkadaşlarınıza göstermek istiyorum ama bunu yapan varsa lütfen yorumlarda belirtin.
Gerçekten bu olabilir.
Çünkü bütün yorumlara ne yapıyorum?
Şaka yapmıyorum.
Kalp atıyorum arkadaşlar. Bütün yorumlara kalp atıyorum.
Buradan geliyorsunuz ve temizlik yerini seçiyoruz.
Dünkü videoda 1500 tane yoruma kalp attım biliyor musunuz? Hepsini tek tek okudum. Dördüncüsü ise günlük görevleri kontrol etmek. Çünkü bazen o kadar kolay günlük görevler geliyor ki ve Brawl Pass'i o kadar hızlı bir şekilde geçebiliyorsunuz ki günlük görevleri kontrol etmeden her gün oyuna başlayamıyorsunuz.
Ve bütün botları kapatıyorsunuz. Bunu yapmak çok uzun sürüyor.
Bunlardan birisi benim günlük görevde 10 tane rakip yok ettiğimi hemen o görevi alıyorsunuz zaten ve hemen maça giriyorsunuz.
Ben ilk önce size yapmanız gerekeni göstereyim. Bakın bir tane bot şurada açık.
Ki bazen oyun çok kolay görevler veriyor. O yüzden günlük görevlerinizi kontrol etmeden Brawl Stars'a başlamayın.
Şurada bir tane bot açık.
5. Takım arkadaşlarınıza sinirlenin. Biliyorum takım arkadaşlarınız çok kötü.
Şimdi bunu yapmanız gereken bu.
En iyi oynayan sizsiniz aga. Sizden iyi oyuncu yok. Aslında siz çok iyisiniz fakat takım arkadaşlarınız yüzünden kaybediyorsunuz.
Yani kendinizi geliştirmek istiyorsanız bunu yapın.
Ne kadar tanıdık geldi değil mi? Takım arkadaşlarınıza sinirlenin çünkü takım arkadaşlarınız da size sinirleniyor. Bu yazılı olmayan kural arkadaşlar sizin duygusal eksikliğinizi, takım arkadaşlarınıza karşı olan öfkenizi bildiğiniz öhö diye kusmanızı işe yarıyor. 76 tane karakteriniz mi var? Ve 77. karakterin çıkmasını mı bekliyorsunuz? 77 karakteriniz de yeni mi çıktı?
Evet. Adını Supercell.
Hemen gidiyorsunuz arkadaşlar, yeni çıkan karakterin simgesini profil simgeniz olarak değiştiriyorsunuz. Ben bunu biliyorum, ben bunu yapmıyorum ama bunu yapan herkesi de tanıyorum arkadaşlar.
Oyun yine çökebilir.
Bunu sen de yapıyorsun, bunu da tanıyorum.
Yani böyle bir ihtimal var.
Oyuna bir tane arkadaşınız yeni mi başladı?
Bakın arkadaşlar, bu da böyle bir hata.
Ve oyuna başlayan arkadaşınıza kupa mı kasmak istiyorsunuz? Tabii ki 1000 kupalık hesabınıza girmeyeceksiniz bunu.
Duvarın arkasından vurabiliyorsunuz.
Arkadaşınızın kupası çünkü sıfır.
Böyle.
Yeni başlayanları oyuna kazandırırken karşınızdaki rakibi ezmek yerine onları eğlendirmek için düşük seviye bir tane karakter alıyorsunuz ve düşük seviye karakterinizle maçlara giriyorsunuz.
Öldü. Vurdum bununla yine.
Bu da dengeli bir oyun deneyimi sağlıyor size. Bu da yazılı olmayan bir kural. Bunu da yaptığınızı eminim.
Mal.
Bunu yapamıyorsan ölebilirsin.
Ana öldüm lan. Mal dediğim anda ölmem şaka mı?
Tekli hesaplaşma modu oynuyorsun ve tanıdığın bir arkadaşını mı gördün? Bir tane YouTuber mı gördün? İki tane seçenek var karşında. Ya ona karşı dönüp ondan takım olacaksın ya da oyunun başından sonuna kadar o YouTuber'ı öldürmeye çalışacaksın. Ya da öldürüleceksin.
Oy!
Oyunda bir tane YouTuber çok güzel bir liste hazırladı.
Oy! Bir dakika, daha demin çok iyi geldim ama beni öldürdü.
Biliyorsunuz ki YouTube'da bir sürü video var ve bu tür videoların hepsi Brawl Stars'taki en iyi karakterin hangisi olduğunu bulmaya çalışıyor.
Bir dakika, bir daha öyle yapacağım.
Ve bu listede bildiğiniz gibi harfler var.
Çok iyi gelmiştim daha demin.
S, A, B, C, D diye bir sürü harf var. Ve S harfi oyundaki en güzel karakteri temsil ediyor. Ve o YouTuber S harfine gitti ve Mortis'i mi koydu? Geçmiş olsun, o YouTuber'ın videosundan sonra
Oğlum, yine öldük la.
Oğlum bota yenileceğim lan. Zaten benim karakterlerimin full olmasına bakmayın. Nus bro bu. Normal Brawl Stars'a yerim yok maalesef.
Bazen kendinden önce onu düşünmek
Bu ne oluyor? Aa, Godzilla baz oldum.
Redoxon'un içeriğindeki C vitamini bağışıklığın normal fonksiyonunu
Oy. Ana daha demin Godzilla oldum ha. Yo büyüdü galiba.
Redoxon, iyiliğinizin gardı.
Büyüdüm. Galiba ben daha demin büyüdüm.
Moraliniz artıyor. Yani sıralamadaki S harfindeki o karakteri seçmiyorsanız gerçek bir Brawl Stars'ı değilsiniz abi.
Oğlum.
En azından bir seçin deneyin.
Neyse tamam. Yapmanız gereken bu arkadaşlar.
Neden bu karakter bu kadar iyiymiş diye deniyorsunuz. Bunu biliyorum çünkü ben de o videoları denedim.
Yapmamanız gereken ise bütün botları çıkarmanız.
Bu hareketin ne olduğunu biliyorsanız şöyle şöyle dönüyorsunuz abi.
Ben bunu yapmayacağım.
Bak böyle böyle dönüyorsunuz.
Çünkü hesabım zaten banlanacağım.
Peki bu dönmek neyi temsil ediyor? Çift hesaplaşmada takım aramak istediğiniz demektir.
Orada sonsuz bir döngüye giriyorsunuz.
Brawl Stars bildiğiniz gibi 2018'de çıktı. Ve 2018'de çıktığından bu yana Brawl Stars'ın çözülemeyen en büyük sorunu çift hesaplaşma olmamasına rağmen tek hesaplaşmada takımlaşma sorunu.
Onun için bunu yapmayacağım. Colette.
Eğer etrafınızda dönüyorsanız ve başka bir adam da size dönüyorsa ya da geri tik işareti atıyorsa bilin ki sizde takım olmak istiyor.
Maisie. Pearl. Jane.
Bunu herkes biliyor, herkes anlıyor. Bu oyundaki bir iletişim yöntemi.
Max.
Çünkü bizim PUBG'deki gibi sesli bir şekilde konuşma imkanımız yok.
Lou. Oğlum o nasıl Lou lan?
O yüzden biz de işaret dilini kullanıyoruz arkadaşlar.
Taş Lou.
İşaret dilinde adama karşı dönüyoruz. Takım olmak istiyorum seninle diyoruz.
İşte zaten hepsini ben yaptım.
Ona karşı kendimizi açıklıyoruz. Bunu herkesin yaptığı yani bunu yapıyorsan kesinlikle yorumlarda söyle.
Yani hepsini ben seçtim.
Başka bir tanesi ise tek hesaplaşmaya ağır bir karakterle girmesidir. Bu Frank olabilir, El Primo olabilir, Daryl olabilir veya bambaşka bir ağır karakter olabilir.
Nita.
Hank bile olabilir. Oyuncular ya sizi ilk önce öldürmeye çalışıyor çünkü çok fazla canınız var. Sizden ulti toplamaya çalışıyor.
Tamam, burada var ya.
Ya da siz bütün oyunculara karşı birleşiyorsunuz başka tank karakterlerle birlikte.
Allah siz buraya girdiğinizde robot maçında <laughs> RT alın.
Bir maçta 3 tane El Primo'm var. 3 El Primo beraber takılıyorsunuz.
RT nerede RT? En sevdiğim karakterlerden birincidir.
Ultinizi dolduruyorsunuz birbiriniz üzerinden ve diğer oyunculara karşı gücünüzü birleştiriyorsunuz. Bunu çok fazla gördüm.
İkinci Colette.
Bütün Frankler takım olur. Bütün El Primo'lar takım olur. Çünkü tek başlarına başka bir şey yapamazlar.
Bu arada arkadaşlar bu yorumlara <laughs> ceza yazın, Brawl Stars cezaları dediklerinizi bir videoda hepsini toplayıp yapacağım.
Çünkü mesafeleri çok kısa arkadaşlar. O yüzden bu da Brawl Stars'ın sanırım yazılı olmayan başka bir kuralı. Çünkü bunu çok fazla yapan arkadaş var ve siz de yapıyorsunuz abi. Maç yapıyorsunuz, 3 vs 3 modundasınız, takım arkadaşlarınız çok güzel oynuyor, siz de çok güzel oynuyorsunuz ama o da ne?
Tabii ki de hepsini yapamam da fazlasını yaparım.
Trick shot atacağım diye kaleye gol atamadın. Trick shot atacaksın çünkü sen nesin? Oyunun en iyi oyuncususun ve havalısın. Çok havalısın aga. Tabii gol atamadıktan sonra ertesi round takım arkadaşınız geliyor ve sizin kafanıza doğru ateş ediyor. Çünkü takım arkadaşı olarak sizi öldüremeyeceğini biliyor. Bu ateş etmesi aslında size sövdüğünü ve sizin çok kötü oynadığınızı gösteriyor. Yani takım arkadaşınız kötü oynarsa ona karşı ateş ediyorsunuz. Bu da yazılı olmayan bir tane kural. Fakat ateş etmeniz ne kadar işe yarar tartışılır. Çünkü birisi bana ateş edince ben oyunu daha güzel oynamıyorum arkadaşlar. Moralim bozuluyor. Benim çok kötü oynadığımı düşünüyor adam. Bu da takım ruhunu bozan bir şey.
Oğlum öleceğim.
O yüzden takım arkadaşlarınızı lütfen ateş etmeyin.
Canım bu kadar olsa da dislike atıyor, bak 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 bak.
Takım arkadaşlarınızı sevin ve takım arkadaşlarınızı öpün.
Tipe bak.
Oyunda sıkıldığınızda içlerinize kupa kasmak istemiyorsunuz.
Oy. Çok iyi hareket yaptım ha daha demin.
Hiçbir şey yapasınız yok. Fakat o da ne? Çok güzel bir eğlence aracı.
Oğlum kendimi karıştırdım lan.
Savaşlara giriyorsunuz, savaşlarınızdan gidiyorsunuz, Leon'u seçiyorsunuz.
Hangisi bendim? Sen sadece vuruyorum önüme gelene.
Bir mesela ulti açmak istese parmaktan sonra Gibi döndürüyorsunuz ve karakterinizin etrafını izliyorsunuz arkadaşlar.
Birini şu an öldürüyorum.
Bu Brawl Stars'ın yazılı olmayan bence en büyük kuralı.
Oha! 10 milyon tane bir şey oldu.
Sırf canınız sıkıldığı için karakterinizi döndürmeye eğiliyorsunuz.
Oğlum küçük veletler oldu 10 milyon tane.
Çünkü yapacak bir şeyiniz kalmadı. Bunun sonucunda çok güzel şeyler geliyor. Mesela karakteri döndürürken adam arkada bakıyor, mesela Bibi'den örnek verelim.
Hayır.
Bibi'nin arkasında bir tane kuru kafa var. Bunu hemen bana detay olarak yazıyor.
Veletler geliyor oğlum.
O yüzden biliyorsunuz, devam edin arkadaşlar.
Oğlum üstüme koştu.
Detay videosu için detay videosu da büyük ihtimalle çarşamba günü sizlerle birlikte olacak.
Ne?
Star hediyesi açtınız ve Star hediyesinden rozet veya yeni bir kostüm mü çıktı?
Maç bitti mi?
Ya da yeni bir sprey de çıkmış olabilir.
Ölmüşüm la.
O spreyi bu rozeti alıyorsunuz ve ertesi maç hemen takıyorsunuz.
Oğlum ama bu robot şey değil mi?
Çünkü neden olmasın?
Büyük oyun mu?
Ve bunu oyun boyunca kullanıyorsunuz.
Oğlum ben daha demin robot şeyindeydim.
Özellikle haritamızda çok toksik bir şey. Çok fena rahatlıyorsunuz arkadaşlar. Bu da oyunda yeni kazandığınız bir eşyanın ne kadar fazla kullanılma isteği olduğunu gösteriyor. Bu çok manyak bir şey ve bunu çoğunuzun yaptığına eminim ama bazıları o kadar manyak değildir, bilmiyorum ama bu da yazılı olmayan bir kural bence. Haritanın sol altında size hiçbir zarar olmayan iskelet kafası var. İskelet kafası oyunun sonuna kadar sizin yolunuza bile çıkmayacak. Fakat siz kafadan kontaksınız ve o iskelet kafasını kırmak için her şeyinizi verirdiniz. Ve gidiyorsunuz haritanın ta bir ucundan bir ucuna ve o iskelet kafasını kırıyorsunuz.
Nitası.
Bu da sizin küçük şeylerden ne kadar mutlu olduğunuzu ve Brawl Stars'ın yazılı olmayan bu kuralın ne kadar gerçek olduğunu gösteriyor.
Godzilla savaşları.
Bunu ben de yapıyorum ve bunu sen de yapıyorsun. Bundan ikimiz de eminiz. Şu an bana oradan bakma. Arkadaşlar bu videom bu kadar. Detay videosu için detaylarınızı Discord sunucuma bekliyorum. Detay videosu da çarşamba günü gelecek. Kendinize iyi bakın.
Allah.
Hoşçakalın. Görüşmek
Oğlum iki tane Nita var la. Biri de benim. Güzel. Ben oğlum oğlum. Oğlum göremedim bile.
Yeni Algida Frigola var. Gelin size üç ısırıkla anlatalım.
Video izliyordum ya.
Nefis Frigola kaplaması, yoğun çikolata ısırık ve karşı konulamaz tadıyla Frigola efsanesi şimdi yepyeni şekliyle.
Televizyondan açmıştım. Hacker bro. Örümcek çağırdı.
Saç dökülmesinden korkmadığını hayal et. Genesis dökülme karşıtı saç bakımı. Güçlü aktifler içeren formülüyle %84 daha az saç dökülmesi, %93 daha az kırılma.
Oğlum öleceğim.
Saç dökülmesinden
Oğlum oradan vuruyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karakter çıkınca, efsanevi çıkınca sevinen çocuklar, sevinen Türkler videosu yapmaya karar verdim.
Sıfır. Eksi.
Cidden elimde çok iyi videolar var arkadaşlar.
Oğlum Nitam sıfıra düştü.
Bunun devamının gelmesini istiyorsanız mutlaka 75.000 like atın arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bence videolar. Yani tepkiler yıkılıyor. Cidden çok eğleneceğiz. Videolarımızı Berat Orkun'dan, Ganju'dan ve Sait Akkaya'dan izleyeceğiz.
Ben ne?
Arkadaşlar like atmayı unutanlar şu anda atabilir diyorum ve direkt olarak başlıyoruz.
Git lan. Git. Yokluk savaşı açarım daha iyi.
Arkadaşlar Gale çıktı.
Evet, çok iyi.
İşte bu kadar.
Gale çıktı. Çözünürlük çok kötü yalnız.
Gale.
Birinci kromatiği.
Gale.
Çok iyi, çok sevindi.
Gale çıktı. Bir de kutuyu açalım. 6 yazdı arkadaşlar.
6 yazdı. Amber çıktı.
Arkadaşlar efsanevi Amber. Efsanevi Amber çıktı arkadaşlar.
İlk efsanevisi.
Efsanevi Amber çıktı. Bastı basıyorum. Oo.
Başta basıyorum. Bas hadi.
La hayır.
Bas. 6 yazdı.
Şu an 6 yazdı.
Evet.
Bunu abone olup like atanlara Basıyorum.
Evet, abone olup like atanlara basıyoruz arkadaşlar.
Tabii şunları açalım biraz bot ol.
Colette. Başka var mı? Yok. Colette çıktı. Çok iyi.
Arkadaşlar.
Bayağı iyi. Bayağı iyi.
Let's go.
Aa.
Let's go.
Aa, bu yabancı.
Bu be.
Ne çıktı?
Surge. Yes. Nice.
Bu kadar mı? Yabancılar bunu mu veriyor bu tepki?
Yes, we did Dodoma.
Search. Yes. Nice. Bizimkiler orada yıkılır lan.
Skin 7, raga. Io mi sento male se mi caccio il leggendario 8 di Jessie, 11 di Colette, 14 Leon, ragazzi Leon,
7 yazdı bu.
Oğlum tank lan bu.
ragazzi Leon, Leon, ragazzi Leon, sclerate Leon, Leon.
Oğlum yabancılarda ruh yok ya. Leon. Evet Leon. Leon. Amber mı?
Amber çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar Amber çıktı. İlk efsane.
Ay sevindi çocuk çok. Ben de mutlu oldum.
Oha, Amber çıktı arkadaşlar.
Hem de Brawl Pass'ten çıkartmış. 6 yazdı.
Oo, 7 yaz.
7 mi yazdı? 7 ile
Ya oğlum ne yapayım ben? Bota bile ölüyorum.
Crow mu?
Arkadaşlar çok iyi ya.
Sevinmedi bile lan çocuk. Bir yazıyor sadece şu anda. Ve Spike geliyor. Abi insanlara. Ne o? Gale çıktı. Güzel.
Gale çıktı.
3 yazdı, Gale mi çıktı? Oha. 5. Bundan bir şey çıkmaz.
Arkadaşlar.
Vay.
Ama videoda olduğumu unuttum lan.
Çok iyiymiş.
Harbiden unuttum.
Kafamı soktum.
Ne?
Oy. Aa, Rico
Hı.
Rico.
çıktı. Yaşasın. Rico.
Yaşasın. Ay tepkiye bak.
Seviyorum arkadaşlar. Çok hoşuma gider.
Çok güzel tepki.
Eskiden bende vardı.
Eskiden bende vardı.
16 yazdı ve
Kaçıncı efsanevi?
Spike çıktı!
İlk efsanevisi.
Arkadaşlar inanılmaz! İnanılmaz! İnanılmaz!
Oğlum gel.
İnanılmaz!
Oğlum bir tane daha kaldı. Oğlum ne ara hepsini öldürdü?
İnanamıyorum!
Detone oldu.
Spike çıkarttım!
Oğlum internetin nasıl bir şey ya?
İnanılmaz!
Ne çıkacak? Sadece 3 mü yazdı? Ne çıktı?
Abi benim internette bir sorun var.
Oh my god. İkinci kromatik. Büyük kutudan mı çıkacak? Şaka. Oha, büyük kutudan da efsanevi çıkmaz ya.
Ne? Lan mal. Ben
Çocuk bayağı çıldırdı çocuk ya.
adama vurmuşum.
<laughs>
Bu çok iyi.
Oğlum nefes nefese kaldı.
Oğlum kimse oyunda değil ya.
Çok iyiymiş ya.
Vermeyecek ama yıldız gücünü açalım. Şansımız olsa çıkar. Oha 7 yazdı. Büyük ihtimal yıldız gücü gelecek diyeceğim. Yıldız gücü burada yok. Aksesuar gelecek.
Aksesuar gelecek diyor da.
Açalım. O.
Bilmiyorum, hesabını bilmesi lazım.
Daryl.
Bence aksesuar gelmeyecek.
Vardı.
Yüksek bir şey gelecek ki burası video oldu.
Nita'ya geldi. Pam geldi ve yarım yine geldi. Açıyorum arkadaşlar. Oha!
Gir.
Oha! Yuu abi en şanslı kutu açılımı. Oha! Ananı satayım, ne oluyor?
Oha.
Oha!
Bayağı iyi.
Abi! Oha! Oha! Surprise sen adamsın gençler. Aha!
Geldi.
Hayır, üstüme atlayacak. Üstüme atlayacak. Biliyordum. Bak Nita ile olmuyor. Ama abi Nita almam gerek. Çünkü benim şeyim Godzilla.
Geliyor.
Kapattım tamam.
6 yazdı.
Kaç yazdı? 6 yazdı arkadaşlar. 6 yazdı.
Okey.
Gayet işe yarıyormuş arkadaşlar. Dedim ne çıkıyor?
Squad Buster Shelly.
Ne çıkıyor?
Ne çıkıyor?
Niye burada bir şey var?
Süper.
Şimdi ben onu anlatayım.
6 yazdı.
Tamam, 6 yazdı.
Shelly'nin normal kostümünde orada bir yara var.
Kıyamadım. Belki bir şey.
Ama Squad Buster Shelly'de o yara açık.
Güzel bir şey.
Niye böyle acaba? Ben lan ne oluyor?
Çok iyi, çok iyi.
Şöyle bir şey de biliyorum ben.
Oğlum manyak seviniyorlar lan. Oha ya abi, herkese mi 8 yazar? Kafayı yiyeceğim, çıldıracağım ya. Yeter lan. Abi bu ne ya?
Nerede, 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 nerede?
Ne verdi?
Nerede? Bir tane video görmüştüm, adam bir şeyler birleştirerek o şeyler yapıyor.
Aksesuar mı? Karakter mi? Karakter vermeye başladı. Rosa. Jim mi? Efsaneye geliyor. Max. İki gizemli birden.
Drago, Drago, Drago. Drago, hadi Drago.
Yıkılıyor bu video, yıkılıyor.
Ay Drago diyorum ya.
Bayağı iyi.
Godzilla.
Bir tane bir kadar
3 yazdı.
çıkıyor.
Ne çıkacak?
Arkadaşlar bir dakika.
Ya abi kafayı yiyeceğim. Amber çıktı.
Bulabilsem tabii de her yere bakıyorum şu an.
3 yazdı, Amber çıktı.
Oha be.
Oha lan.
31 altın bir şey çıkıyor.
31 altında bir şey çıkıyor dedi.
Ama çıkarsa delirim.
Spike çıktı. Çok iyi.
Ne yazdı?
8 yazdı. Abi kafayı yiyeceğim, herkes 8 yazıyor.
Hemen üste geç.
Herkese 8 yazıyor.
Oradan bak. Heh, şimdi kostümlere geçiyoruz. Ve geçtik bir. Heh, geç.
Başım ağrıdı. Başım ağrıdı.
Başım ağrıdı. Bir Carl geldi, okey. Efsane gelecek.
Oğlum hep de mesaj geliyor ya.
Bundan sonra gizemli kromatik veya efsanevi çıkması lazım.
Bir dakika.
İkisinden birine doğru verir çünkü.
Bu
Ve Sprout.
şey ayağındaki olan çorap değil mi? Kollet miydi?
Güzel.
Hatırlamıyorum da pek. Bak burada da kollet var.
Bayağı iyi.
Spike almış.
Lan 8 yazdı oğlum, 7 değil.
Ne oluyor lan?
8 8 yazdı.
He, şeymiş.
Ne yazdı? İnşallah karakter verir, basıyorum.
Bas.
Ya.
Karakter vermeyecek mi? Vermeyecek mi cidden 8 yazdı da karakter? Aa, Frank verdi. Tamam. Olsun, güzel güzel güzel. Güzel güzel, gayet iyi. Gayet iyi.
Kutudan açıyoruz.
Aç bakalım, tek mega kutu.
Evet arkadaşlar.
Oğlum imreniyorum bazen ya. Ben dünya... Oha 8.
8 yazdı.
Sevinmeyecek misin? Şok mu oldu?
Ha.
Şok oldu çocuk.
8 yazdı.
Çocuk şok oldu.
Bakıyorum.
Oha. Ne geliyor? Ve karakter geliyor.
Rosa. Güçlü karakter çıksın lütfen.
Aksesuar yıldız gücü falan da değil. Rosa.
Rosa.
Mal ben orada mıyım?
Rico abi güçsüz gelecek ya.
Zaten bu bot.
Rico.
Arkadaşlar 8 yazdı. Ama güçsüz geliyor.
Oha.
8 bit.
Amber.
8 bit.
Amber.
Çin dilinde açıyor bu arada. Oha.
Oğlum bunlar direkt vs atıyor. Oğlum bunlar ne minicik minicik.
Oha.
8 bit alacağımı pek düşünmüyorum.
Abi kıskandım lan. Abi vallahi kıskandım ya.
Eş. Eş kalmış.
Bana 5 yazıyor, 4 yazıyor. 3 bile yazıyor lan.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Godzilla geldi.
8 ne ya?
Oğlum güçsüzmüş lan bu.
Aksesuar. Hadi karakter, karakter. Yine aksesuar.
Aha kaptı. Oğlum alt şey yapıyorum.
Oo, mega. Güzel, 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 güzel. Gayet iyi. Bir tane daha. Oo. Neyse arkadaşlar, videolar güzel. Videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın ki.
Oha! Mega kutudan 33 mü yazdı?
Ya oğlum bir şeyle başarıyorum. Nasıl bir takım arkadaşı ya? Tokat merkezi diye isim mi olur?
Mucize beklemeyin. InDrive çağırın. En uygun geliş
Oğlum adam şeyde kalıyor.
Yepyeni bir cezalı kutu açılımı videosundan herkese merhabalar arkadaşlar. Yine Berat'layız. Aynen öyle. Berat, ne haber koçum?
Çok iyiyim abi. Kelebekler uçuşuyor etrafımda. Her yerimde yani o kadar mutluyum ki.
Oha, kaos var.
Ceza vereceğim.
Fark ettim mutlu olduğunu. Ben o kadar mutlu değilim bu videoları izleyeceğim.
Ay öleceğim.
Arkadaşlar yine gereken like'ı attılar.
Eyvallah eyvallah.
Uzun süreden beri gerçekten bir özlemiştim, anladın mı?
Oğlum kite karışırsa tabii öldürsün.
Ama yani 1600-1700 lira harcadık tek videoda. Ve geçen videonun sonunda sen dedin ki bu videoda 2000 taş falan çektireceğini söyledin. Öyle bir şey yapmazsın herhalde, değil mi?
Adam Daryl almış.
Hiç yapmadım bugüne kadar çünkü.
Belki. Kim bilir.
Nasıl belki? Yapmazsın abi, Allah aşkına yani. Hani lütfen üzme beni. Oğlum şu kelebekleri de kaldır ya. <laughs> Evde bir matkap sesi var arkadaşlar. Gerçekten sürekli geliyor. O da sinirimi bozuyor. Bu video da şu anda sinirimi bozuyor. Gerçekten çok sinirliyim. Daha video girişinde sinirliyim yani. Berat, bu videonun devamı gelecek mi? Gelmeyecek herhalde, değil mi?
Gelecek. 60 bin like'da bir daha buradayım.
Charlie.
Oğlum 60 bin like'ı en son ben bir sene önce alıyordum. 1,5 sene önce. O zamanlar...
Abi her izleyen atarsa 60 bin like değil 200 bin like yaparız.
Heh. Aynen, her izleyen like atıyordu bugüne kadar. Öyle bir istatistik vardı Berat yani. Aynen.
Oğlum basın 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 tuşa, herkes atsın. Geleceğim.
Ya atamazlar Berat, o kadar da değil yani. Bence kesinlikle.
Geleceğiz.
Kesinlikle yok yani, öyle bir şey yok da. Neyse direkt videoya geçelim biz abi. Yine aynı tarz bir hesap arkadaşlar. Bir karakter var gördüğünüz gibi, cezalı 2. Sadece Shelly'miz var. Allah'ım matkap sesi. Yeter lan yeter. Evet Berat, ne yapıyorum söyle. Anlat.
İlk karakterini al abi.
Tamam, Nita'yı alıyorum değil mi? Aa, Nita'yı alamıyorum şu anda. Aa, o zaman ben direkt Barley'i alacağım şeyden.
Bak. Ha, Barley al.
Aynen. Büyücü Barley ile beraber başlıyoruz. Evet, bunun cezası nedir Berat? Söyle. Söyle bakalım. Aynen.
Ya <clears throat> şimdi her zaman biliyorsun ki 950 taş çektirirdik.
Evet. Evet, evet, evet.
Ve ben bunu bir değiştirme kararı aldım. Bu 950 taş kuralını koyan kişi olarak.
Sakın bana 2000 taş deme. Vallahi gırtlağına yapıştırırım bak gerçekten. Cidden.
<laughs> Öyle bir şey demeyeceğim.
Gerçekten.
Ha, hayır.
Ne diyeceğim?
Hayır, hayır, hayır. Ben kimsenin kötülüğünü düşünmüyorum abicim. 2000 taş çek. Şaka yaptım. <laughs>
Manyak mısın? Yüreğime iniyorsun gerizekalı. Vallahi billahi çok kötü oldum. Söyle deli.
60'la başlatacağım bu sefer abi.
360'la mı? Sonra 950 diyeceksin abi, biliyoruz seni. Neyse. Evet geldi Berat. Ne yapıyorum?
Karakter çıkana kadar mega kutu açacaksın.
Karakter çıkana kadar.
Aynen.
Tamam.
Taşlarını bitirmeyeceğim.
Tamam, karakter çıktı zaten.
Oğlum ben videoda oldum yine.
Evet direkt kutu çıktı.
Unuttum ya.
Tamam.
Evet 2 mega kutu daha.
Bayrağı nerede? Burada.
Evet evet. Aa, çıkmazsa bitiyor lan.
Tamam.
Yo yo, karakter çıkana kadar ama sen.
Niye bunu aldığımı birazdan görürsünüz arkadaşlar.
Bazen çıktı mı? Ama bu arada karakter çıktı bu arada. Poco çıktı.
Tamam, güzel.
Çünkü bunu arkadaşlarınıza vurursanız canını yükseltiyorsunuz.
Poco. Poco, evet Poco. Evet, Poco'nun cezası da şudur. Kaç taşımız var?
Adam da bayrağı
150.
Abi o zaman 170 taş çek, Brawl Pass 10 kademe aç.
almış.
Hepsini.
Tamam.
Aç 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 sen bir.
Dur.
Çok güzel planlarım var abi senin.
Ya sen böyle şey yap da bana küçük taşlarla gel de benim için hiçbir sıkıntı yok yani gerçekten.
Göreceğiz küçüğü abi.
Oğlum senin amacın ne, planın ne, kafandaki şey ne ya? Berat bak delirtme beni gerçekten.
Canını arası
Bütün Brawl Pass açacağım mı şimdi ben?
ver, ver, can var, can var.
Evet. Colt'u aldım şu anda, 1 etti değil mi?
Bir.
Tamam, Colt 1.
Güzel.
Okey.
Güzel.
Oğlum dur lan.
Açıyorum, büyük kutularla devam ediyorum abi. Ücretsiz kutulardan tabii ki hiçbir şey çıkmıyor ama ben yine de açıyorum senin için yani.
Evet.
Buradan bir karakter geldi. Daryl geldi.
2.
Geçen videoda Daryl gelmemişti lan.
Zero.
Vay be. Üst üste o kadar geldi. Taş da aldım ki bana lazım olur diye. Bana niye lazım olsun lan bu arada? Bana lazım olur muydu Berat?
Lazım olacak. Olacak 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 birazdan.
Sana lazım olacak oğlum. Bana niye lazım olsun? Allah Allah.
Ona zaman para biriktireceğim.
Aa, bir geldi lan. Büyük kutudan mı geldi lan bir?
Oğlum niye gidiyorsun lan?
Büyük kutudan bir geldi lan.
Ona boynum ya.
Çok güzel, çok
Oha.